Yaşasın, çok güzel bir deniz. Ayaklarımı soktum ben. Şimdi hayalimi kurmaya başlıyorum. Gözlerimi kapatacağım. Denizin içine bakıyorum. Şimdi etrafa bakacağım ben. Aa, yılan! Lop.
Niye kaçtın? Ben seninle arkadaş olmak istiyordum.
Tut o zaman beni hadi.
Uzatıyorum kendimi, tut gel.
Yup. Sen çok tatlı bir yılancıksın.
Ama herkes beni görünce korkuyor ve kaçıyor. Ben onlarla arkadaş olmak istiyorum.
Gel bakalım, seni seveceğim ben.
Şöyle boynuna dolanayım.
Ay.
Sana sarılayım arkadaşım.
Kol çıktı.
Ah.
Tamam, hadi gel bakalım arkadaşım.
Seninle beraber hayal kuralım mı?
Evet, hadi gözlerini kapat bakalım.
Kapattım.
Denizin içindeyiz.
Yüzüyoruz. Ben hiç yüzmedim biliyor musun?
Ben bir kere yüzdüm ama çok yüzmedim. Biliyor muydun?
Çünkü insanlar benden korkuyor. Ben de o yüzden denize giremiyorum.
Ama bazı yılanlar suya giriyor. Sen niye girmiyorsun?
Çünkü ben insanların benden korkup kaçmasını istemiyorum.
Ama bir tane yılan vardı. Böyle denizin içinde yaşıyordu. O ne? O nasıl bir yılan?
Bilmiyorum. Onunla hiç tanışmadım.
O zaman gel seninle birlikte suya girelim.
Olur ama ya beni görüp kaçarlarsa?
Yok, bir şey olmaz ki. Ben seni çok seviyorum ha. Ama
Ama ya diğer insanlar korkup kaçarsa?
onlarla arkadaş olurum dersin. Olur biter.
Olurlar mı benimle arkadaş?
Evet, tabii ki de olurlar.
Tamam o zaman.
Hadi gel bakalım.
Hadi gidelim arkadaşım.
Cup.